Sevgili çocuklar merhaba. Burada kalmıştık en son. Bir bakalım kaçıncı sayfa? Hemen 86. sayfadayız. Hemen açıyoruz 86. sayfayı. Evet. Buraya geçtikten sonra yeni konuya geçeceğiz. Tamam. Saatlerimize bakalım yine. Bakamıyoruz bu saate. Olmadı. Evet. Sevgili çocuklar. Sevgili çocuklar merhaba. Bugün toplama işleminde bilinmeyenlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. 86. sayfadayız. Şimdi hepiniz 86. sayfayı açın ve birlikte yapmaya başlayalım. Şimdi burada neden burayı size bırakmadığımı önce anlatayım. Neden buraya ödev vermedim? Çünkü şu kutu koyma olayı çok önemli. Burada aynı benim yaptığım gibi yapacaksınız. Yani eliniz kutu koymaya alışacak. Tamam mı? Şimdi başlayalım. 5'in kaç fazlası 8 eder? Siz bunu zihinden yaparsınız ama önemli olan o değil. Önemli olan bunu işleme dökmek. Şimdi 5'in, 5'i yazdım. Kaç fazlası, kaç dediği için bilmiyorum. Fazla dediği için toplamayı işaretini koydum. 8 eder. Şimdi hesaplıyoruz. 5 aklımda, 6, 7, 8. 8'i buldum ve bunun için kaç parmağımı kullandım? 3 parmağımı kullandım. Siz de buradaki boşluklara bu işlemleri yapacaksınız. Tamam. Devam ediyoruz. 4 ile hangi sayıyı toplarsak 9 olur? Hemen işleme geçiyoruz. 4 toplarsak dediği için artı. Hangi sayı biliyor muyum? Bilmiyorum. Eşittir 9 yapar. 4 aklımda. 5, 6, 7, 8, 9. Buldun mu 9'u? Kaç kullandım? 5 tane parmağımı kullandım. Demek ki 4 ile <clears throat> 5'i topladığımda kaç yapıyormuş? 9 yapıyormuş. Şimdi devam ediyorum. Şunun soru cevabını altına yazacağım. 3'e kaç eklersek 10 olur? 3'te de ekle kelimesini dikkat kullandığı için artı. Kaç eklersek 10 olur?
Yazdım. Şimdi 3 aklımda 10'u bulmaya çalışacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaç parmağımı kullandım? 7 parmağımı kullandım. Bunun cevabını da buraya yazdım. Devam ediyorum. Hangi sayının? Hop, biliyor muyum ben hangi sayı? O zaman kutu. Bilmiyorum. 5 fazlası. Bakın ne diyorsa onu yazacağım. Artı 5 fazlası 10 olur. Aynı işlemi yine yapıyorum. 5 aklımda, kaç eklersem 10 olur. Zaten bunu biliyorsunuz. Pratikten 5 5 daha 10 ve oraya da yazdık 5. Şimdi bir altındaki soruyu, buna cevap niye açılmış? Hangi sayıya, yine bilmiyorum. Rengini değiştireyim. Hangi sayıya 7 eklersem, artı 7 eklersem sonuç 13 olur. Şimdi 7 aklımda hangi sayıyı ekleyeceğim? O hangi sayıyı bir bulalım. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Demek ki kaç ekledim? 6. Bu sorunun cevabını da yazdım. Şimdi geldim diğer soruya. Bunları mutlaka not ala ala gidin ama sakın atlamayın. 6 fazlası 14 olan sayı kaçtır? Şimdi asıl sorulara geldik. Bir sayı varmış. Biliyor muyum? Bilmiyorum. 6 fazlası yani artı 6 kaç oluyormuş? 14. Çocuklar bunu yazabilecek duruma gelmelisiniz. Bunu yazarsanız sonucu çok kolay bulursunuz. 6 aklımda 14'ü bulmaya çalışacağım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Demek ki ben 8'miş benim ilk bilmediğim sayı. 8'miş çünkü 8, 6 daha 14 yaptı. 8 fazlası 17 olan sayı kaçtır diyor. Yine bir sayı var, biliyor muyum? Bilmiyorum. Kutuyu koydum. Bu sayının 8 fazlası 17'ymiş. Şimdi ben 8'den 17'ye kadar sayıyorum. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yani kaç oldu? 9 oldu. Benim cevabım ne olacakmış? 9. 4 ile 12'nin toplamı kaçtır? Bu kolay bir soru. 4 artı 12. Büyük sayıyı aklımda tutmak daha mantıklı oluyordu. 12, 13, 14, 15, 16. Hemen cevabı da oraya yazdırdık. 16 ilerliyorum. 13 ile kaçı toplarsam 19 olur diyor. Şimdi 13'ü yazdım. Kaçı toplarsam diyor. Bir toplama işareti var. Ama kaçı bilmiyorum. 19 olur diyor. 13 aklımda. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kaç oldu? Sonuç 6.
Onu da gönderelim. Şimdi <clears throat> bir diğer soru. Kaç tane soru varmış? Heh, bitiyor. 15'in kaç fazlası 20'dir? Bunu yazabilmeniz lazım. 15'in fazla dediği için yine artıyı koydum ama kaç fazlası dediği için bilmiyorum. Ne olacak? 20 olacak. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yani 5 kere daha ilerlemiş oldum. Buraya ne yazacağım? 5. Evet. 11 ile hangi sayıyı toplarsak sonuç 13 olur? 15 olur. 11 ile hangi sayıyı bilmiyorum. Hangi sayı dediği için. Cevap 15 olacak. Bakalım. 11, 12, 13, 14, 15. Kaç topladım? 4. Buraya da ne yazacağım? Gönderelim. Yanlış yazmış. 4 olacak cevap. Tamam. Evet. Devam edelim. Hangi sayıya 6 eklersem sonuç 10 olur? Hangi sayı biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman ne yapıyorum? Kutu. 6 eklersem sonuç 10 olur diyor. 6, 10'u bulmaya çalışacağım. 6, 7, 8, 9, 10. Yani cevap ne olacak? 4. Bunun cevabı da 4 olacak. Tamam. Evet. Hemen açalım tekrardan, ilerliyoruz. Burayı da herkes durdura durdura güzelce yapsın. Geldik zihinden toplama işlemine. Çocuklar, şimdi bu konu birinci sınıfa göre bence ağır bir konu. Çok fazla zorlandığınız yerde zihinden toplama işlemi yapmayı bırakın, normal toplama işlemi yapın. Çünkü biz bu konuyu ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta tekrar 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 göreceğiz. Ama ben sadece kitabımızda var diye ve bu sadece bir kitapta mesela iki tane yöntem vermiş. Sadece iki yöntem değil, herkes zihinden toplamaya kendine göre yöntemler geliştirebilir. Tamam mı? Şimdi birinci yöntemimize mesela 9 ile 5'i toplarken demiş. 9'un üstüne 5 defa sayarız. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim bu zaten toplama işlemi bildiğimiz şekilde. Evet ama buradaki fark şu. Zihinden toplama yaparken ben aslında size ufak ufak bunları veriyordum toplama işlemini. Ne diyordum? Büyük sayının üstüne küçük sayıyı ekleyin. Burada yaptığı olay da o. Yani büyük sayının üstüne 5 eklemiş. Cevabı 14 bulmuş. Birinci yöntem bu. Nedir? Büyük sayının üstüne küçük sayıyı eklemek. İkinci yöntemde asıl burada biraz kafalar karışabiliyor. Onluk birliğe ayırma. Şimdi 13 ile 4'ü toplayacağız. Normalde yaptığımız şey 13 ile 4'ü toplayalım. 13, 14, 15, 16, 17 deriz değil mi? Şimdi bu zihinden demek aslında Şunu bir iyi anlayın. Zihinden demek kalemi kağıdı kullanmayacağım demek değildir. Sadece işlem basamaklarını bilmek demektir. Bakın buradaki gibi 13'ü ayıralım şimdi biz önce. Onluk ve birlik şeklinde. 13 nasıl ayrılırdı? 10 bu tarafa, bir onluk vardı 10, 3 de burada 13 olurdu. Şimdi önce ayırmış onu bakın. Güzelce göstereyim ben size. Bakın 13'ü ayırmış. 10 ve 3 şeklinde. Tamam mı? Şimdi bu artık 13 yazmıyor. 10 ve 3 yazıyor. Bu 13'ün yerine. Şimdi toplamayı yapıyorum. Bu 10 burada kalsın. Çünkü 10 ile bir şeyi toplamak çok kolay oluyordu. 3 ile 4'ü topluyorum. 7. Şimdi 10 ile 7'yi topluyorum. 17. Bu kadar basit. Şimdi biz de bunu yapacağız. Bakın tekrar söylüyorum. Zihinden toplama işlemi, çıkartma işlemi yapmak demek kalem, kağıt kullanmadan şöyle ellerimi bağlayayım, şöyle zihnimden yapayım demek değildir. Bunun işlemlerini bilmek demektir. Neler yapıldığını, tamam mı? Şimdi burada bir tane yapalım biz. Burada birlikte gidelim. Şimdi 7 ile 5. Burada bizim onluk şöyle 13'teki gibi ayıracağımız bir durum söz konusu değil. Burada yapabileceğimiz tek şey büyük sayının üstüne küçük sayıyı eklemek olur. Büyük sayı 7, küçük sayıyı ekliyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 5 ekledim. 12 cevap. Tamam mı? Burada da aynı şekilde büyük sayım 8, üstüne kaçı ekleyeceğim? 4'ü ekleyeceğim. 8, 9, 10, 11, 12. Ekledim mi? Ekledim. Farklı bir şey yok. Şimdi gelelim. Biraz ben yapayım. Sonra size arkada ödevler vereceğim. Evet. 9 ve 8. Yine büyük sayım 9. 8 ekliyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Bakın farklı bir şey yapmıyorum. Sadece büyüğün üstüne küçüğünü ekliyorum. Farklı bir şeyi sadece ondan büyük sayılar için yapacağım. Gelelim. 6 ile 6 aynı şey. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ekledim. Burada da 6 ile 4, 4 ile 6 yani. Ne diyecektim? Büyüğünün üstüne küçüğünü ekleyelim. 6, 7, 8, 9, 10. Bunu da yaptık. İşte geldik 10'dan büyük sayılara. Yani şuna. Şimdi bunu hemen ayırıyorum. Nasıl ayırıyorum? 12, 10, 2. 10 ve 2 şeklinde. Yazalım. 10 artı 2 şeklinde ayırdım mı bunu? Bir de bu 3'ü ekliyorum şimdi. Şimdi bakın nasıl yapacağım. Önce 2 ile 3 topluyorum. Onlar küçük sayılar olduğu için. Ya da 10'dan küçük sayılar olduğu için desek daha doğru olur. 2 ile 3'ü topluyorum.
5. Şimdi 10, 5 daha, o çok kolay oluyordu. 10, 5 daha ne olur? 15. Anladık mı? Bakın bir kez daha silip bir kez daha yapacağım. Bu tarafa geçeyim. Şimdi önce 12'yi parçalıyorum. 10 artı 2. 12. Artı bu 3'ü ekliyorum. Eşittir. Önce bu ikisini toplayacağım. 2 ile 3'ü topladığımda 5 çıkıyor. 10, 5 daha 15. Bakın zihinden toplama işlemi bu kadar basit bir konu. Çok şey değil. Hani çok gözünüzde büyütmeyin. Ya birinci sınıfa çok uygun mudur değil midir? Çok anlamadım ama bu şekilde sadece tek bir yöntem gösterdikleri için kolay olmuş. O yüzden bu tek bir yöntem üzerinden gidelim. Devam edelim. 5, 5 daha ne yaptık? 10. Bakın hemen 10'dan büyük bir sayı geldi. Rengi değiştireyim. 11. Nasıl ayıracağım? 11. Hemen yapalım. 10 artı 1. Şunu ayırdım, parçaladım. 11. Şimdi bu 4'e ekliyorum. Evet. Şimdi önce bu 1 ile 4'ü topluyorum. 4, 1 daha 5. Şurası ne oldu? 5. 10, 5 daha ne oldu? 15. Gördünüz mü? Burada kolay. 10, 6 daha 16. Alın size zihinden. Zihinden de önemli olan şunu acaba öğrencimiz yani yazabiliyor mu? Yani bunu zihinden yapmak demek şu 11'i parçalayabiliyor mu? En doğrusu bu aslında. 11'i parçalamayı öğrenmiş mi? Tamam mı? Evet. Bu kısımlarda bunları yapmıyorum. 7, 7, 8, 8. Şunu yapayım. 14'e 2'yi yapayım. Bakın. Önemli olan şu. Öğrenci 14 ile 2, 14'ü parçalayabiliyor mu? Nasıl parçalanılıyor 14? 10 artı 4. Bir de bu 2'yi ekliyorum. Evet. 4, 2 daha 6. 4, 2 daha 4, 5, 6. 10 daha 10, 6 daha. Hatta şunu şöyle çizip 6 yazabiliriz. 10, 6 daha ne olur? 16. Önemli olan bu parçalama bilinebiliyor mu? Tamam mı? Bu kısımlar size kalsın ya da hemen yapalım. Bu sayfa bitsin. 7, 7 daha 14. 8, 8 daha renk değiştirelim, karışacak. 8, 8 daha 16. Şunu birlikte yapalım. Şunu yapalım önce. 16'yı parçalıyorum. Nasıl parçalanacak 16? 10 ve 6 şeklinde parçaladım. Özür 10 ve 6. Bir de burada 4 var. 6 ile 4'ü topladım. 10. 10, 10 daha 20. Tamam. Şimdi bu ikisini de yapalım. 15 ile 3. 10'u parçalıyorum. 15'i parçalıyorum. 10 artı 5 şeklinde. Bir de artı 3 var. 5, 3 daha 8. 10, 8 daha pratikten 18. Şimdi bunu yapalım. Bu 18'i parçalıyorum. Siz söyleyin nasıl olacak? 18, 10'a artı 8. Bir de burada 2 geliyor. Şimdi önce 8 ile 2'yi topluyorum. 10, 10, 10 daha 20. Tamam. Zihinden toplama işlemi de bu kadar. Bilmeniz gereken iki şey var. Eğer ki bu şekilde 10'dan büyük sayılarsa parçalıyorum. 10 artı 4 şeklinde 14. Bir de bu 2'yi ekliyorum. 4, 2 daha 6. 10, 6 daha 16. Birinci yöntem buydu. İkinci yöntem de büyük sayının üstüne küçük sayıyı eklemek. Tamam. İlerleyelim. Buraları siz yapacaksınız. Ödev veriyorum. Sayfa 88 ödeviniz olsun. Şurası ödev. Bakın aynı şekilde bana gönderdiğiniz ödevlerde lütfen fotoğraflarda mesela şu 13'ü parçaladığınızı göreceğim. 10'dan büyük sayılarda mesela 12'yi 10 ve 2 şeklinde parçaladığınızı göreceğim. Burası ödev. Burası da ödev. Tamam. Burası da ödev. 6'ya 7 eklersek sonuç kaç olur diyor. 6 artı 7 yapacaksınız. Büyük sayının üstüne küçük sayı ekliyorsunuz. Burası da ödev olsun. 89'da ödev. Ödev. Bakın yine burada da hemen şöyle bakalım. 89. 90'da ödev olsun. Buralar basit olduğu için ben yapmıyorum. Bakın hep aynı şey. Mesela bakın aynı şeyler. Parçalama yöntemi. Zihinden dediği için parçalıyoruz. 16'yı parçalıyoruz büyük olduğu için. 10'a 6 şeklinde parçalayacaksın. Bir de bu 4'ü yazacaksın. Önce 4 ve 6'yı toplayacaksın. 10. Bir de burada 10 var. Ne olacak? 20. İşlemleri burada göreceğiz. Tamam.
Evet. 90 ödev. Burada kalıyoruz. Evet. Ödevlerinizi anladınız mı? 88, 89, 90 ödev. Bugünlük bu kadar. Yarın problemlere geçeceğiz. Yarın görüşmek üzere.